Peki ondan önce Molla Gürani gelirken dediniz ki hac dönüşü, Osmanlı padişahlar niye hacca gitmediği de çok konuşulur.
Molla Gürani, Molla Hüsrev, Akşemseddin.
Hani bu kadar çok seviyorlardı Hazreti Peygamber'i, naatlar yazdılar, çok özlediler. Haremeyn-i Şerefeyn'in hadimi olmakla iftihar ettiler. Peki niye hacca gitmediler diye sorarlar. Bu da zannediyorum ki gene sizin kitaplarınızdan bildiğim bir böyle sevgisizliğin izharı değil de fedakarlığın en büyüğü olarak duruyor. Onu bir konuşabilir miyiz?
Kesinlikle.
Niye gitmediler hacca?
Kesinlikle ya, bu çok tartışılır. Şimdi bu şayet hani ikisi gitse de üçü gitmese, beşi gitmese, arada birisi gitse diğerleri gitmese şu tenkidi ben de yapabilirdim. Hiçbirisi gitmedi. Yani bunların içerisinde işte az önce söylediğiniz gibi Hayati Bey burada sabaha kadar o divandan bize parçalar okusa aman Allah'ım gözyaşlarımız burayı ıslatır. O sevgi, o sevda, bunları konuşmakla bitiremeyiz. Neden gitmediler? Zira Osmanlı padişahları her an cihatla meşguller. Saray cihat meydanı demektir. Her an cihat işindeler. Savaş meydanını, cihat meydanını terk edip hacca gidemezsin. Askerdesin, savaştasın, hele ben biraz bırakayım da hac vazifesi geldi diyemezsin.
Bir de o zamanın şartlarında hacca ne kadar da gidilir gelinir hocam?
Bu çok önemlidir. O dönemin bugün olsa giderler. O dönemin şartlarında 8 ay devam edecektir bu. Bütün alimler der ki padişahlara hac gerekmez. Kim? Aziz Mahmud Hüdayi. Bir tanesi, en meşhurunu söyleyeyim. Padişaha hac gerekmez. Hanefi mezhebinin en muteber fıkıh kitabı. İbn Abidin'de padişahlara hac gerekmez der. Söylerler. Ve bir padişah gitmek istedi. İkinci Osman, genç Osman deriz.
Osman, genç Osman.
Neticesi meydanda, fitne çıktı, kelle gitti. Neticesi meydanda. Ve Aziz Mahmud Hüdayi ona uğraştı. 10.000 kişiyle gidecekler. En az. 10.000 kişiyle gitmesi demek askerin orada acaba peygamber o türbesinin, ravzasının çevresinde belki bir hac yapan birisine bir edepsizlik mi olur? Asker bu. Bir Müslümanın kalbi mi kırılır? Bir tane cumhurbaşkanı, başbakan bir maça geliyor da neticeyi biliyoruz. İstanbul sokaklarında bir gezdiği zaman insanların neler olduğunu biliyoruz. Acaba orada bir edepsizliğe sebep olur mu?
Hocam şu da var mı?
Bununla ilgili onlarca şeyler ifade edebiliriz.
Şu da var mı? Mesela batıya 2 aylık bir sefer için gittiklerinde doğudan direkt bir saldırı, acaba Osmanlı'yı yıkabilir miyiz? Doğuya 2 aylık bir sefere gittiğinde batıdan bir saldırı, ama hac gibi padişahın şahsi bir vazifesi için üstelik kadı efendilerin gitmesi icap etmez, düşmez, gerekmez dediği bir husus için 8 ay gitmesi demek belki devleti aliyenin batması demek.
Evet.
Evet.
Böyle bir endişe ve belki içi yana yana, ciğeri yana yana gitmiyor.
Evet. O kesinlikle. Bunun yanında bazı padişahların kendi yerlerine vekil gönderdikleri de ifade edilir. Bunların bir kısmını biliriz. Böyle bir vekil gönderdiği de. Çünkü Haremeyn vakıflarıyla ilgilidirler. Padişahın hemen haremindeki Darüssadaları vardır. Bunlar giderler. Bunlar köledir. Bunların normalde hac üzerlerine farz da değildir. Bunlar giderler. Padişahların bunları gönderdiği de bazen ifade edilir.
Peki.
Bu da bilinmeyen yönleridir. Söylemez ki ben falancayı yerime vekil gönderiyorum hacca, söylemez. Bazı şeyler bilinmez. Biz Fatih'in 7 dil bildiğini biliyoruz. Peki Kanuni 7 dil bilmiyor muydu? Belki Fatih 14 dil bilmiyor muydu? Bakın bunları biz bilemeyiz. Çünkü öyle bir sistem var ki Osmanlı'da konuşmasa bilmeyeceğiz. Fatih'in oğlu Cem. Papa ona şey teklif ediyor, Hristiyanlık teklif ediyor.
Evet, yanındayken.
Hristiyanlık teklif edince Cem bunu şiddetle reddediyor. O zaman hatta Macar ülkesine git diyor. Macaristan'a gitse bir Haçlı seferi tertipleyecekler. Osmanlı'ya karşı hem Cem'i kullanacaklar hem büyük bir Haçlı seferi düzenleyecekler. Cem İslam aleminde nefretle anılır diye kesinlikle reddediyor. Bu benim şahsi mücadelem. Sizinle şey değilim. Bana sadece müsaade edin, sizden yardım istemiyorum, reddeder. Bunun üzerine Papa çok ağır bir küfür kullanır. Cem o ana kadar Türkçe konuşuyor ve tercüme ediyorlar. Latince Papa'nın konuştuğu dilde aynen kendisine küfürle karşılık verir. Ve Papa müthiş mahcup olur. Şunu bilmesek hadiseyi, Cem'in Latince bilip bilmediğini bilmeyeceğiz. Padişahların etrafında kimler var? Enderun'daki o talebelerin her birisi Boşnağı var, Rum'u var. Bütün milletlerden orada gençler var. Bu gençlerle 7-8 yaşına kadar büyüyorlar. Etrafında cariyeler. Bunların içinde İtalyanı var, Fransızı var, Kafkaslardan gelenleri var, Balkanlardan var. Bunlar yetiştiriyorlar. Şimdi bunlarla o gençlerin ve bunlar düşünün daha 4 yaşından 7-11 yaşına kadar 7 sene haremdeler, saraydalar. Acaba bütün bu dillerin hangisini en güzel şekilde bilip bilmediklerini ölçemiyoruz. Osmanlı'nın sistemini anlayabilmek lazım. Efendim dil biliyor mu bilmiyor mu? Belki 20 dil biliyor ama bilip bilmediğini biz bilemiyoruz.
Hocam.